Merhaba. Size göz travmaları, yani göze herhangi bir şeyin çarpmasıyla ilgili bilgi vermek istiyorum. En çok çocuklarımızın başına geliyor ya da bir soda şişesini açan kişilerde soda yere düştüğü zaman kapağın göze fırlamasıyla gazete haberlerinde, televizyonlarda görmüşsünüzdür. Ya da ülkemizde çok sık olan trafik kazaları, iş kazalarında bu tür riskler altındayız. Bu gibi durumlarda neler yapmamız gerekiyor? Bunu kısaca size özetlemek istiyorum. Dışarıdan gözümüze bir şey çarptığımızda o anda eğer görmemiz kaybolmuşsa ya içeride bir kanama vardır ya da göz içerisinde bir yırtılma vardır diye düşünüyoruz. Örneğin bu sporcumuzda gözüne top çarpmış. Hemen anında gözümüzün içine bir kanama meydana gelmiş ve görmesini o an için kaybetmiş. Gözümüzün içindeki bu kanamayı uzman bir hekim değerlendirerek kendisine bir belirli bir yatak istirahati vererek bunu tedavi edebilir. Ama herhangi bir şekilde kapakta veya gözün kendisinde bir kesi varsa, dışarıya doğru bir kanama varsa muhakkak acil cerrahi gerektiren bir durumdur. Gözümüze herhangi bir şey çarptığında gözümüzün içindeki mercek dediğimiz lensin katarak olma ihtimali vardır. Onu da size maket üzerinden göstermek istiyorum. Bu gözümüzün dıştan görünüşü. Bir göz bebeğimiz var. Bunun önünde saydam bir tabaka var, kornea dediğimiz. Bir de gözümüzün içinde bir mercek var, lens var. İşte gözümüze herhangi bir şey çarptığında bu mercek hasar görüp katarak ortaya çıkabilir. Böyle bir durumda acilen ameliyatı ya da belli bir süre sonra hekimin öngördüğü bir zamanda ameliyatı gerekebilir. Bunun yanında kapaklarda kesiler, parçalanmalar olabilir. Bu tür bir kapak kesisi ya da parçalanmasında muhakkak bir göz hastalıkları uzmanına gitmenizde fayda var. Çünkü plastik cerrahilerde gözyaşı yolları çok net olarak bilinmediğinden gözyaşı yolları ile ilgili olan herhangi bir çarpmada gözyaşı yollarınız yanlışlıkla dikilebilir. Bu da size ömür boyu onarılmaz yaralar verebilir. Bu nedenle gözyaşı kanallarımız, yani özellikle gözümüzün iç tarafına olan çarpmalarda gözyaşı kanalımız olacağı için bu bölgelerin uzman bir göz hekimince değerlendirilmesi gerekmektedir.